Bu pasif. Ha, pardon.
Ben ikisini O çok kenarda duruyor ya.
Ee, özür dilerim. Açıklamayı kim yapacak? Yeterli. Basın açıklamasına mikrofon koyalım.
Tıbbiyeli kardeşlerim ve değerli basın mensupları. Bugün burada dünyanın Gazze'deki zulümü hakkında üç maymun oynaması sebebiyle bu zulmü dile getirebilmek için tarihin ilk sayfalarından şimdiye kadar toplumların tüm dertleriyle iç içe olup buna omuzlayan hekimler olarak basın bildirisi yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle sözü Kur'an tilaveti için Tıp Fakültesi öğrencisi Ahmet Azat Ali'ye devrediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Nurullah Genç'ten kısa bir dörtlük ile derdimizi anlatacak olursak, tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Basın bildirisini okumak üzere sözü uzman doktor Muhammed Ali Ekşi'ye bırakıyorum.
Gevşeklik göstermeyin, üzülmeyin. Eğer inanmışsanız şüphesiz en üstün olan sizsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları, Filistin'de yaşanan soykırıma karşı bir araya geldiğimiz bu birlikteliğin hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz ederek sözlerime başlıyorum. Bizler bu aziz vatanda doğmuş, Müslümanlığı ve Müslümanca yaşamayı en büyük izzet kabul etmiş, dünyanın dört bir yanındaki Müslümanları kendimize kardeş bellemiş hekimler olarak bugün buradayız. İnsanoğlu var olduğu günden bu yana hak ile batıl mücadele etmiş ve er ya da geç hak batıla üstün gelmiştir. Bugünlerde Gazze'de işlenen Müslüman kıyımı vicdan sahibi herkesi derin üzüntülere boğmuştur.
Atalarımız zulüm ile abad olanın ahirinin berbat olacağını söylemiştir. Allah'ın lanetlediği kavim olan İsrail halkının terörü ama bugün ama yarın bitecektir. Ve tarihin kanlı sayfalarında zalim, hain, bebek katili ve savaşlarda dokunulmazlığı olan hastaneleri, ambulansları, okulları, mabetleri bombalayan aşağılıklar olarak anılacaklardır.
Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem!
Gazze'li mazlumların ahı arşa çıkmaktadır. Kadınlar ve çocuklar katledilmektedir. Yaşıtları bilgisayar oyunları oynayan küçücük çocuklar şehitçilik oyunu oynamaktadır. Saçının teline kıyamadıkları evlatlarının parçalanmış bedenlerinin teşhisini anne babaları koymaktadır. Anne babalar bombardımanda kim oldukları belli olsun diye evlatlarının kollarına isimlerini yazmaktadır. Ve maalesef bütün bu olan bitenler tüm dünyanın huzurunda yedi yirmi dört canlı olarak izlenmektedir. Gazze'de yaşayan Müslümanlar tek bir soru sormaktadır. Kardeşleriniz öldürülüyor, neredesiniz ey Müslümanlar? Bu sorunun utancıyla yaşamaya çalışıyoruz. Orada bedenen bulunamasak da kalbimizle, duamızla ve elimizden gelen imkanlarla onların yanında olduğumuzu söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz inşallah.
Baby killer İsrail! Baby killer İsrail!
Bu zulmün iki hafta öncesiyle başladığını söylemek elbette büyük bir gaflet olacaktır. Yüzlerce yıldır ehli küfür Afrika'yı, Asya'yı, Güney Amerika'yı kana bulamıştır. Cezayir'de, Kongo'da, Vietnam'da, Balkanlar'da, Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, Doğu Türkistan'da milyonlarca insanı işkence eden ve öldüren kokuşmuş zihniyet yalnızca zulüm ile hatırlanmaktadır. Allah Celle Celaluhu'nun çevresini mübarek kıldığı ilk mescidimiz, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın ve çevresinin bin dokuz yüz on yedide İngilizler tarafından işgaliyle başlayan bu süreç geriye sadece kan ve gözyaşı bırakmıştır. Yüz binlerce Yahudi nüfus, nüfus politikası olarak Filistin'in çeşitli şehirlerine yerleştirilmişlerdir. Kendi topraklarından binlerce kilometre ötesinin taksimatını yapanlar bu süreç içerisinde Siyonizme her yönüyle destek olmuşlar ve mazlum Müslüman halkını abluk altına almışlardır. İkinci Dünya Savaşı döneminde Avrupa'dan Filistin topraklarına göç ettirilen işgalci zihniyet, toprakların yalnızca yüzde altısına sahip olmasına rağmen bin dokuz yüz kırk sekizde devlet olduğunu iddia etmiş ve bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana aşamalı olarak milyonlarca Müslümanları evlerinden çıkarıp mülteci statüsüne düşürmüş, yurtlarından etmiştir. Siyonistler tarafından yapılan işkencelerde on binlerce Müslüman son nefesini vermiştir. Filistin halkının canına, malına, vatanına bütün dünyanın gözü önünde kastedilmiştir.
İşgalci zihniyet dünyanın kilometre kare başına en çok nüfusa sahip olan Gazze'de iki buçuk milyon insanı üç yüz altmış beş kilometre karede on yedi yıldır açık hava hapishanesinde tutmaktadır. Karadan ve denizden gelen mama, bez gibi en temel insani ihtiyaçlar bile yıllardır girişine izin verilmemektedir. Gazze'de yaşayan halk karadan, havadan ve denizden abluk altına alınarak yalnızlığa terk edilmiştir. yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde başlayan işgalci İsrail harekatında havadan, karadan ve denizden kilometre kareye otuz üç ton bomba atılmıştır. Binlerce çocuk, kadın, genç, yaşlı şehit olmuşlardır. Binlercesi yaralanmış, kimisi uzvunu kaybetmiştir. Siyonist yönetim mabetleri, hastaneleri, okulları, ilaç depolarını, ambulansları acımasızca bombalamıştır. Sadece El Ahli Hastanesi'nin bombalandığı saldırıda beş yüzden fazla Müslüman şehit edilmiştir. bin dokuz yüz kırk dokuzda imzalanan Cenevre Sözleşmesi madde on sekizde yaralıları ve hastaları tedavi için kurulan sivil hastaneler hiçbir şekilde taarruza uğrayamaz ifadesi geçmektedir. Fakat kendi imzaladıkları mütabakatları bile uygulamaya koymayan iki yüzlü Batı bu konuda da sınıfta kalmıştır.
Hastaneler vuruldu, insanlık yok oldu. Hastaneler vuruldu, insanlık yok oldu.
Su, elektrik, ilaç, bez, mama gibi en temel insani ihtiyaçların Gazze'ye giriş çıkış engellenerek iki buçuk milyon insana her haliyle soykırım uygulanmaktadır. Dünya ve maalesef İslam alemi sessizdir. Gazze'deki müminler kimsesizdir. Gazze'deki hastanelerin jeneratörleri bitmek üzeredir. Gazze'de ilaçlar tükenmek üzeredir. Gazze'deki mücahit doktorların ve sağlıkçıların enerjileri bitmek üzeredir. Halka hizmeti, hakka hizmet şuuru olarak gören, hekimliğin gayesini hikmete ulaşmakta arayan bizler, mesleğimizi yalnızca geçim kaynağı olarak değil, cennete uzanan bir köprü olarak gören hekimler olarak bugün buradayız. Allah-u Teala Şuara suresinde hastalandığım zaman bana şifa veren odur buyurur. Biz doğruluğuna iman edip bu ayet-i kerimeyi tasdik etmekteyiz. Şifanın vesilesi olan hekimliğin yeryüzünün en şerefli mesleklerinden biri olduğuna inanıyoruz. Aynı hassasiyetin çok daha fazlasına sahip olan Gazze'li mücahit hekimlerin imanlarının güzelliği karşısında hayrete düşüyoruz. Sahip oldukları sabrın ve teslimiyetin karşısında kendi acziyetimizi derinden hissediyoruz. Bu zulmün bir an önce bitmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Üzerimize giyili olan beyaz önlüklerimiz bugün maalesef Gazze'de mazlum kanlarına boyandı. Hastanede görev yapan hekimler, yaralı taşıyan ambulanslar ve binlerce masum İsrail terörünün hedefi oldu. Allah'tan vefat eden kardeşlerimize mağfiret, geride kalanlara sabrı cemil niyaz ediyoruz. Üzerimizdeki sorumluluğun ağırlığı altında eziliyoruz. Çok çalışmamız gerektiğini biliyor. Hekimlikte, insanlıkta ve ahlakta en iyisi olmak için çabalıyor ve dua ediyoruz.
Canımız, kanımız feda olsun Aksa'ya.
Hekimler olarak Dünya Sağlık Örgütü'ne sesleniyoruz. Soykırım yaşanırken, insanlar gencecik yaşta hayattan koparılırken, fosfor bombaları sivillerin üzerine yağarken, hastaneler, ambulanslar hedef alınırken, yüzlerce sağlıkçı ve hekim vefat ederken neden susuyorsunuz? Yapmanız gerekeni yapın ve uluslararası hukukun ve sözleşmelerin gereğini yerine getirin.
İki yüzlü batı, üç maymunu oynama. İki yüzlü batı, üç maymunu oynama.
Hekimler olarak çağrımızdır. Gazze'ye acilen yaşam koridoru açılmalıdır. Gönderilen tıbbi yardımlar bir an önce Gazze'deki hastanelere ulaştırılmalıdır. Gönüllü sağlıkçıların bölgeye yardımları ve hasta transferleri için sağlık koridorları açılmalıdır. Batı medyasında evcil köpekler bombalardan korkuyor başlığı atılırken Filistin Müslümanların hayvanlar kadar değerli görülmemesini lanetliyoruz. Aşağılık zihniyetlerinin sonunun yaklaştığını ise biliyoruz. Peygamber Aleyhisselam kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle de değiştirmeye gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu da artık imanın en zayıf derecesidir buyuruyor. Her daim kalbimizle buğz ediyoruz. Bugün burada dilimizle de sesleniyoruz ve Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Zalim İsrail'in ve katil Amerika'nın ve bütün zulüm taraftarlarının zulümlerinin sona ermesinde Allah-u Teala bizleri memur kılsın. Yalnızca kalben buğz etmekle kalmayıp zulmü elimizle durdurabilmeyi nasip etsin. Rabbimiz mücahit, muvahhid, mümin, Müslüman, Filistinli kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Özgür Kudüs, özgür Filistin'i en yakın vakitte görebilmeyi Rabbim bizlere nasip etsin.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah.
Bu dik duruşun bundan sonrasında da devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tekrar katılımınız için hepinize teşekkür ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Her ne kadar bugün burada görevimiz bitmemiş olsa da programımız burada sonlanmıştır. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Ne oldu bize şimdi?